Herkese merhaba, Vitaminli Mutfağa hoş geldiniz. Bugün göz göz orijinal fırın pidesi yapacağız. Öncelikle ön mayamızı hazırlayacağız. Bunun için derin bir kaseye yarım su bardağı ılık içme suyumuzu alıyoruz. Suyumuz klorlu olmamalı ve on gram yaş mayayı ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı şekerimizi ilave edip son olarak da bir su bardağı unumuzu ekledikten sonra bütün malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. Bu arada ön maya ile ilgili size bilgi vermek isterim. Ön maya ekşi mayaya en yakın ekmek dokusunu elde etmemizi sağlar. Ekmeğin içindeki gözeneklerin oluşmasını sağlar. Keserken ekmeği kırıntılanmasını ve çabuk bayatlamasını önler. Mayamızı yarım saat dinlendireceğiz. Bu arada mayamız yarım saat dinlenirken asıl hamurumuzu yapalım. Asıl hamurumuz için beş su bardağı un derin bir kaba alalım. Yoğurma kabına alalım. iki su bardağı suyu una ilave edelim. Suyumuz oda sıcaklığında bir su olmalı. Unla suyu güzelce birbirine yediriyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Yumuşak dokulu, göz göz çok güzel bir pidemiz olacak. Bir tahta kaşık yardımıyla ana hamurumuzu karıştırıyoruz. Ön mayamızı da yine aynı şekilde tahta kaşıkla karıştırıyoruz. Ve ana hamurumuzu bu şekilde yoğurduktan sonra ön mayamız mayalanana kadar dinlendirmeye bırakıyoruz. Ön mayamız mayalandı. Gördüğünüz gibi göz göz güzel bir ön mayamız oluştu. Ön mayayı asıl hamura, ana hamura ilave ederek ikisini beraber birlikte karıştıracağız.
Yine bir tahta kaşık yardımıyla hamurumuzu bir iki dakika kadar bu şekilde karıştırıyoruz. Hamurumuz çok sert değil. Yoğurması kolay. Ve hamurumuza bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz bu aşamada. Ve tekrar hamurumuzu güzelce bir iki dakika kadar karıştırıyoruz. Tuzu güzelce hamura yediriyoruz. Hamurumuzu bir iki dakika karıştırdıktan sonra yirmi dakika mayalanması için bekletiyoruz. yirmi dakikanın sonunda hamurumuzu tahta kaşık yardımıyla tekrar alttan üste doğru hamurumuzu vererek bu şekilde gördüğünüz gibi hamurumuzu alttan üste doğru katlayarak tekrar karıştırıyoruz. Ve yine yirmi dakika dinlendirmek üzere bırakıyoruz. Bu arada hamurumuz dinlenirken şifa yani bulamaç denilen hamurun üzerine sürülen bulamacı hazırlayacağız. Bunun için bir yemek kaşığı una iki yemek kaşığı kadar soğuk su ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Birazdan çözülecektir. Evet, soğuk suyumuz ve unumuz karıştı. Ve ardından altı yemek kaşığı, yaklaşık çeyrek çay bardağı kadar kaynar suyumuzu ilave edip topaklanmaması için güzelce çırpıyoruz. Ve son olarak da bir tatlı kaşığı pekmezimizi ilave edip karıştırıyoruz. Böylece bulamacımız hazır. Ramazan pidelerinin o mis gibi kokusu işte bu bulamaçtan geliyor. Hamurumuz mayalandı. Un serpiştirdiğimiz tezgahımızın üzerine hamurumuzu alacağız.
Hamurumuz çok güzel mayalandı. Gördüğünüz gibi yumuşak bir dokusu var. Üzerine un serpiştiriyoruz elimizin yapışmaması için ve hamurumuzu alttan üste doğru katlıyoruz. Bu katlama işlemi hamurun içinde oluşacak hava boşlukları ile pidenin daha yumuşak ve kabartılı olmasını sağlayacak. Bastırmadan hamurumuzu toparlıyoruz ve iki eşit parçaya bölüyoruz. iki adet pide yapacağım. Birini şifayla yani bulamaçla hazırlayacağım üzerini. Diğerini ise yumurta sürerek hazırlayacağım. Hamurumuzu bastırmadan bu şekilde toparlıyoruz. Ve fırın tepsilerine galeta unu serpiştiriyorum. Yağlı kağıt seriyorum öncelikle. Yağlı kağıdın üzerine, yani hamurların altına gelecek şekilde galeta unu serpiştiriyorum. Ve hamurlarımı tepsilerime yerleştiriyorum. Pidelerin üzerine hafifçe un serpiştirerek elimle çok bastırmadan nazikçe yumuşak dokunuşlarla pidemi açtırıyorum. Pidelerimizi bu şekilde açıyoruz. Ve pidelerimizi yirmi dakika dinlendireceğiz. Üzerine temiz birer havlu serip pidemizi yirmi dakika dinlendirmeye bırakıyoruz. yirmi dakikanın sonunda pidelerimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle pidemin bir tanesini bulamaçla yapacağım. Şifayla yapacağım. Pidenin üzerine hafifçe güzelce bulamacı sürüyorum bastırmadan. Ve şimdi bu şekilde gördüğünüz gibi parmaklarımı birleştirerek pidelerime şekil veriyorum.
Pidemizi önceden ısıtmış olduğumuz iki yüz yirmi derecede on beş yirmi dakika kadar pişireceğiz. Fırınınız mutlaka önceden ısıtılmış olmalı. Pidelerimizin şeklini verdikten sonra üzerine çörek otu ve susam serpiştirerek birazdan fırına vereceğiz. Ve ilk pidemiz şifa ile, yani bulamaçla yapmış olduğum pide hazır olmuş olacak. Bu pidemiz pişerken diğer yumurta ile yaptığımız pideyi hazırlamış olacağız, hazırlayacağız. Üzerine çok hafif yine bulamaçtan sürüyorum. Bastırmadan çok hafifçe. Ve bir tam bütün yumurtayı beyazıyla ve sarısıyla güzelce çırptım yumurtamı ve üzerine yumurtayı sürüyorum. Yine aynı şekilde pideme şeklini veriyorum. Pide inanılmaz güzel kabardı. Görüyorsunuz siz de. Ve yine önceden ısıtılmış fırında iki yüz yirmi derecede on beş yirmi dakika pişireceğim. Bulamaçla pişirmiş olduğum, bulamaç sürerek pişirmiş olduğum pide birazdan hazır olmuş olacak ve bu pideyi vermiş olacağım. Üzerine yine susam ve çörek otu serpiştiriyorum ve fırına pişmek üzere veriyorum. İkisinin de inanılmaz lezzetleri oluyor. Göz göz harika orijinal fırın pidesi. Mutlaka deneyin. Tariflerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.